Merhabalar, ben Oz Büyücüsü. Bu Minecraft serisinin ikinci bölümü. Şu anda bu mağaraya biraz şey olarak baktım, yani uçtan baktım ama su mağarası çıktı. Bundan dolayı şu karşıdaki koskocaman ve koskocaman bir mağaraya geçeceğiz. Ama tabii hemen şeyde bir falan yapacağız.
Ben detaylı olarak baktım içeriye doğru. Arkadaşlar hiçbir şey yok ya.
Göz ucuyla bir bakmıştık yani şey su mağarası direkt. Ondan dolayı girmedik zaten.
Ama dur dur dur, bu taraf var. Bu tarafa bakmadık diye hatırlıyorum ben.
Oraya ben baktım, orası da su.
Hayır, Creeper patla. Aferin sana. Boğulmuşları da öldürdü.
Orası da su mağarası kanka biraz. Ya bence bir bu mağaraya girelim.
Tamam o zaman.
Ben senin yanıma ışınlayayım.
Tamam şunu.
Hemen şöyle. Yemeğimiz bitiyor mu?
Yok. Bende daha. Bakayım. Bir pişmemiş bir tek hiç. Yok, bitiyor vallahi bitiyor.
Ha, bende 6 artı 3 var. Bir de demir kalkan falan yaparız kanka.
Sende kaç tane şey var? Demir?
4.
4 demir. Tamam, iyidir.
Ya biz ya bilmem, oyunu speedrunlamak yerine normal hayatta kalma gibi oynasak daha iyi olur mu sen kanka sence?
Bilmiyorum ya.
Ne diyorsun?
Yok, bence olmazdı. Çok pardon.
Okey. Kanka hem burada kılıç yaparız. Şurada da ben pişiririm.
Pişirsene şurada. Ben de pişireyim.
Kömürü mü koyayım? Azıcık bende çok kömür var. Oraya bakır mı koydun?
Evet.
Bakırı boş ver kanka. Şey koyalım ilk başta. Bakır da koyarız da. Bence oyunu speedrunlayalım kanka ya. Zaten speedrunlayamayacağız.
Zaten.
Ondan dolayı.
O zaman bir ev de ya ben ev yapmayı tercih etmiyorum. Ben daha çok
Tamam, macera yaparız. Belki evi ilerleyen bölümlerde yaparım. Bilmiyorum. Ama şu anda ev yapmayacağız. Maden dolaşacağız.
şu anda Nether'a gitsek iyidir bizim için ya.
Nether'a zor kanka şu anda.
Şimdi bizim burayı bitirdikten sonra biraz dolaşmamız lazım.
Tamam kanka, can gelsene.
Geliyorum, dur, şuradaki kömürü alacağım.
Yok ben çok kömür var kanka. 40 kandan fazla var. Boş ver.
Bir şey.
Tamam, şu etler şey olmuş. Şunları da koyalım.
Altında bir sürü kömür varmış altımızda.
Sende kaç et var kanka toplam?
Ben tek etimi oraya koydum.
Hiç etin yok mu yani? Okey. Kanka al şunları o zaman.
Geliyorum.
Yani ben de sana atacağım, yanlışlıkla aldım ama dur, orada fırında bir tane var. Bir de ben de sana iki tane atarım.
Fırına koy sen onları.
Fırına koyamıyoruz bir tane bir kere daha aldıktan sonra. Atıyorum ben sana yine.
Bifteyi ben aldım.
Tamam, al kanka.
Şunu da koydum. Aldım.
Taş eşyalar yapabilirsin kendine. Gece oluyor yalnız, hemen girmemiz gerekiyor madene. Ya bence şey yapalım Can kanka. Madene girdikten sonra arkamızı kapatalım mı? <laughs>
Zaten yani bence şöyle bir bakayım.
Biraz toprak toplayayım bloktan dolayı.
Şuraya bir bakayım. Şöyle şurada bir maden var.
Evet kocaman kanka.
Evet, o kocaman. Buraya girelim bu akşam o zaman. Bir elden geçirelim.
Tamam.
Burada elmas da var. Ama çok fazla dikit var.
Ben şimdilik bu etleri bırakıyorum burada.
Al etleri, al yanına.
Aynen direkt. Sonra
Şeylerini de al.
çeşme masası. Fırın.
Pirzolaları al.
Hepsini almadım ama birazını şey oldu, yanına ışınlayacağım kanka hemen. Yoksa ölürüm ben.
Işınlanma. Işınlanma çünkü ben de şu anda çok kötü bir yerdeyim.
Işınlandım. Bir dakika.
Ben nerede olduğumuzu göremiyorum.
Kanka sen nereye ışınlandın?
Öyle öldüm ben öldüm.
Hemen ölmeden seni ışınlayabilirim. Zombi geliyor kanka. Kafalı çıkmadı. Bir yere yuva yapalım bence.
Şu dikitler çok kötü.
Ha, sen bir yere kazabilir misin kazman varsa?
Kazma var.
Şuraya bir yere kaz da kendimize yuva yapalım.
Ya şu anlık yuva bilmiyorum. Şuraya.
Hayır yuva değil de yani saklanmak için çok biri geldiğinde.
Şuradan aşağı ineceğim ben.
Okey, geleyim mi?
Sudan. Ben ineyim, sen bana ışınlan.
Ha evet. İyi tamam.
Öldüm.
Yanım ben dur senin yanına şimdi.
Su vardı ama hiçbir şey gözükmüyordu.
Ben de meşale var. Ben biraz meşale yapayım mı kanka?
Yok.
Bir dakika kanka senin mi? Bütün tahtaları meşaleye çevirdim. Oraya aydınlatmak için 25 tane meşale yeter mi?
Hayır hayır hayır, suya düş. Yine suya düşemedim.
Bir dakika kanka, ben seni ışınlayacağım. Birlikte inelim kanka oraya.
Oraya birlikte ineceğiz.
Meşaleler bende mi kalsın? 37 meşale.
Sen de kalsın,
Bir şuralara bakalım kanka.
ben o sudan ineceğim. O altta bir sürü şey var. Hatta maden de gözüküyor.
Evet aldım maden. Şimdi bana bırak 2 dakika.
Kaç demirimiz var sence?
Ya, yanda şey varmış ya kanka. Şöyle yol varmış.
Evet.
Şimdi Ben direkt böyle atlayacağım.
Atlama bence. Suyun içinden böyle devam et.
Atladım. Atlayamamışım. Atla. Atla. Hoppa. Hemen şuraya bir yuva yapıp almanız gerekiyor. Yoksa biz burada ölürüz. Yerler bizi burada. <gasps>
Aha altın. Ye, ilk altınımız.
Altın. Golden apple yapabiliriz. Altın elma. Hemen şuraları ışıklandırıyorum. Demir de var burada. Oh. Oh bereket bereket.
Al hepsini, al al al.
Zombi de yok. Eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bunu da söylemek zorunda kalıyorum. Oh kanka her yer lapis.
Al hepsini, belki ileride büyü basarız.
Ya kanka bence büyü şeyde kitapları da basmak daha mantıklı ama tamam. Alayım.
Buralara biz şey koymuş muyduk ya?
Ben koydum. Bende meşale vardı.
Ben suyla yukarıya çıkıyorum.
Niye?
Bir deneyeyim dedim. Yukarıda ne olduğunu merak ettim. Hiçbir şey yokmuş.
Gel kanka. Ben şurada bir aydınlatayım da. Ana baba günü orası. Bu arada sen altını kazdın da alamadın.
Demir. Yo aldım.
Yok kanka demir kazma var mıydı sen?
Demir kazma yoktu işte, o sıkıntı. Demir kazma yapsana oğlum sen.
Doğru. Ama beni koruman gerekiyor. Bir dakika o zaman.
Tamam.
Şuradaki demirleri kazıyorum kanka biraz.
Orada zombi... Ben zombinin altından mı geçtim ya? Hayır iskelet.
Sana da yapayım mı kazma?
Bana da yap. Bana da yap. Şurada altınlar var hep. Hıyar o seni. Sen beni mi öldüreceksin? Ok, Allah'ım ya. Zombi geldi.
Işınlıyorum. Bana geliyor. Bir dakika. Bak. Bu it is name George ya.
Kritik mi atıyorsun?
Evet. Git. Şimdi seni hemen yanıma ışınlayacağım. Evet. Şuraya. Tamam. Şimdi.
Bana artık demir kazma yapar mısın?
Yakıt. Şuradan azıcık kömür koyacağım. 3 kömür, 4 kömür. Hani 9 demirimiz var. <clears throat> 2 tane kazma yapıp iki tane de kalkan yaparız.
Tamam, kalkanlar önemli.
Ete ihtiyacımız var mı? Çok yok. Et istiyor musun yani?
Yok yok, bende yemek var.
Okey.
Zombi de geldi.
Çok güzel bir maden değilmiş. Öleceğim, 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 öleceğim. X. Yanlış mı?
Zombiler geliyor.
Yok, 3 taneydiler. İkisi öldü zaten.
Biri daha geliyor ama o suda.
Ben ona bir iki kritik atar öldürürüm. Ha, örümcek geliyor. Creeper bir sen eksiktin. Patla Creeper. Aferin sana.
<laughs> Hemen seni ışınladım. Zombi de gelmeye çalışıyor yazık ya.
Hangisi ya?
Şurada suda. Ben hemen kanka direkt kalkan yapamıyorum, tahtam yok.
Bende var bir sürü.
Atarsın birazdan, bir kazma yapayım.
Patla Creeper patla.
Hemen şuraya.
Patla.
Kovada yapayım mı kanka?
Kova yap ya. Kova önemli.
Tamam, şimdi bana bir tahta atman gerekiyor. Ben sana kazmanı vereyim.
64'ünün 64'ünü de sana atıyor.
Okey. Şimdi hemen sana da bir kalkan yapacağız. Sonra gideriz. Şu kalkan, şunları şöyle koyalım. Kalkan. Ha doğru, ben demirleri kovaya harcadım yanlışlıkla. Neyse, yeni demir bulacağız.
Vardır.
Bir dakika geleceğim. Neredesin kanka sen?
Buradayım, arkandayım tamam.
Şu demir kazmamı da şey yapayım. Hı, tamam.
Kova senin mi var bir tane?
Evet. Ya bende de olsa yeter ya bence. Sana da yaparız bir tane daha bulursak da şu. Yatak yerine bir su alayım mı kanka, ne diyorsun? Düşün, Creeper falan geldi mi bir şey yaparız.
Su al tabii ki.
Ya illa ki ana kaynağı alacağız ama. Ben buraya alayım.
Şuraya bir meşale atsana.
Geliyorum. Suyu alamadım. Hemen geleceğim. Şu ilerli kısımları mı? Tamam. Hemen. Altın var bu arada, alabiliriz.
E alsana.
Çok sıkıntı. Aa, demir çıkmış kanka zombiden.
Nasıl oldu ya?
Sen neredesin?
Ben yukarıdayım.
Ama ben aşağıdayım.
İskelet.
İskelet sıkıyor bana.
Şu dikitleri hiç sevmiyorum. Hem can götürüyorlar hem
Gel buraya.
Tamam. Abi su alınmıyor, ona kaynak gerekiyor.
Gelsene oğlum artık yukarıya.
Yukarı mı çıkalım?
Buradayım ben.
Göremiyorum.
Aha buradayım.
Heh.
Bak buradan çıkılıyor buraya. Sonra burası böyle.
Burada su falan filan var mı? Şuraya bir meşale koy.
Var. Şurada su var. Şurada küçük bir dilim de vardı. Gel şurada var işte.
Ha yeter. Ha gördüm. Tamam. Bunları obsidian yapabilir miyiz? Tabii.
Obsidyen elmas kazmamız yok ki.
Doğru. Abi kanka bizim...
Aa demir. Ben görmedim.
Kanka eritiyorsun, ben fırına koyuyorum.
Tamam.
Bayağı mı çıktı?
Bayağı var. Kalkan yapılır.
Oo. Bende de bir tane demir var zaten. Okey. Çok iyi.
Tanesinden iki tane çıktı.
Gel kanka gel. Fırına koy. Şurada çalışma masasında ben bir tane kalkan yapacağım. O ok da çıktı. Şeyde. Tamam. Bu kalkanı aldım.
Neyi yaksak ki? Yakıt kömürüm varmış bir tane. Ama bir tane varmış.
Bende de ben iki tane koysam yeter buraya. Sana da bir kalkan yapacağım. 2 dakika dur kanka.
İki tane fırın var mı?
Yok. Gel kalkan yapayım sana. Şöyle. Heh. Buradaki demirleri alıp öyle gideriz.
Zaten.
Demir bırakılmaz. Adamla asılmaz. Tabii çok demirim varsa o başka. Son demir kanka. Tamam. 2 tane kömürüm artık abi. Bir kömür yetiyormuş. Tamam, artık gidebilirim. Şu madene gireriz. Biraz bakarız. Sonra da zaten video biter. Madenin içine biraz gireriz.
Meşaleyi alıyor.
Aa zombi. Ben de meşale var kanka. Sıkıntı yok. Zombi halledeyim. Ben sana altın atmıştım değil mi? Hep altın diyorum. Şey atmıştım değil mi kalkan?
Attın attın.
Yok. Kanka patates çıktı.
Gel kanka. Şurayı iyice aydınlatayım ben. Aa, demir var.
Oğlum
Lapis var.
ben bakırlarımı bir şey yapamadım, eritemedim.
Aa! Kanka. Beni korusana, şuradaki demirleri kıracağım. Ya abi bir creeper daha. Canımı yenilemem gerek. Tamam. Buradan bir demir çıktı. Şu lapisleri alayım mı yine?
Al ya belki.
Bunları da alırım artık, yeter ben. Au. Zombi geliyor.
Sen koru beni.
Tamam, başka demir var mı burada?
Kanka şu tarafa doğru gidersek var bence.
Şurada bir tane daha vardı ya sanki.
Lan? Nereye düştün? Aa demir.
Geliyorum. Kanka burası neresi?
Bilmiyorum da bir sürü demir çıktı.
Benim meşalelerim. Aa, şurada lavlı bir yerler var. Bir sürü dikili taş var. Şurada da demir var. Set çektik mi kanka ikimize?
Şurayı aydınlatmam lazım.
Orada creeper'a ne ararsan var kanka. Öldün bence yakında.
Tamam. Hayır oğlum, kalkanı karşıladı da. Kalkan çok dayanmaz.
Geleyim mi?
Gel. Kalkanla tutuyorum şu anda.
Orada bir sürü canavar var. İki tane. Hadi creeper gel. Helal. Kurtaracağım beni. Of.
Öldün mü sen?
Hayır ben ölmedim. Onlar öldü.
Kalkan sağ olsun diyorsun.
Yok, creeper sağ olsun. Kanka demir çıkıyor.
Tamam ya, kalkanlık bir durum kalmadı daha.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika. Zombilere yer çok.
Kanka şuraya mı gitsek yoksa buraya mı gitsek?
Şurada elmas var.
Nerede?
Timur. Timur dedim. Ozan. Karıştırdım. Orada elmas var.
Canavar da var. Beni kanka korusana.
Tamam, hepsi öldü.
Tamam, alıyorum kanka.
Al hepsini al, al, al. Çök. Çok iyi, elmas da bulduk.
Aa.
Ben bir tane elmas aldım yanlışlıkla senden.
Sıkıntı yok. Ortak kanka. Herkese bir kürek. Aldım, alalım ya. Golden Apple yaparız. Buralardan kanka 49. katmandan şey çıkar mıydı ya elmas?
Oo, orada bence spawner var.
Nerede? Öleceğim kanka ben.
Ben öldüm, beni ışınla hemen.
Yo, ben de öleceğim. Kendi...
Hayır hayır hayır, kendini koru, ışınla.
Tamam. Ondan kanka seni hemen ışınlayamadım. Hı. Lapis almayacağız artık ya. Çok var. Bak. Du du.
Ah, redstone'ları almayacağız ya.
Oo.
Bakır zırhlı. Creeper. Creeper patla.
Tam
Aferin be.
ölmedin. Hoş.
Demir pantolon.
Al çaldım. Alamamışım, yerim yok. Aldın mı? Sen mi almışsın?
Ne?
Demir pantolonu bende yok.
Bakır bakayım. Bende bende.
Okey. Sen giy kanka onu.
Giydim bile. Aa, ben senden yanlışlıkla iki elmas çalmışım. Ben sana atayım bunu.
Yok, gerek yok. Bak hiç yok.
Sende kaç tane var? Elmas mı?
Yok, iki elmas kazdık kanka zaten. Oo kanka bak şurada bir sürü demir var.
Alırsın sen onları. Ben o sırada altlara ineceğim birazdan.
Meşalem yok ama şu an.
Kanka oyuncu şeysini perspektifini nasıl değiştiriyoruz?
Perfektifi derken.
Yani görün şey önden bakmak istiyorum da.
Önden bakmak derken onu anlamadım.
Lan iskelet, ben sana niye geldim? Lan iki taneler.
Geliyorum. Du, du.
Gerek yok. Hepsi öldü.
Bir kişiyi ben öldürdüm. Aa, zombi köylü. Enderman de var. Burada bence bir yerde üstümüzde köy vardı. Sen Enderman'e mi baktın kanka?
Yo. Bakmışım.
Işınlayamıyorum. Bir dakika. Heh. Hemen kalkanlar kırılacak yakında. Enderman'i alalım mı?
Yok. Ya kalkan açıyor. Allah aşkına basıyorum açıyor.
Creeper hadi.
Meşale yapmam gerekiyor. Hadi. Neyse. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Bu madene yani daha derinlerine sonraki bölümde ineriz. Herkese iyi akşamlar.